Hı. Hı. Ne kadar güzel bir gün değil mi Pırdino?
Dada.
Hı.
Hey, biraz yavaş koşun. Oh.
Biz zaten yavaş koşuyoruz Porsuk. Bize yetişemeyen sensin.
Sabah sabah niye spor yapıyorsunuz?
Dün akşamı unuttun galiba. Her yerin ağrıyordu. Spor yaparsan ağrın kalmaz.
Koş koş.
Susadım ben.
Terli terli su içilmez Porsuk.
Ama koşunca terliyorum.
Az kaldı, biraz daha dayan.
Hem susuzum hem de yorgun. Macera bunun neresinde?
Günaydın anneciğim.
Günaydın canım.
Ne yapıyorsun?
Piknik sepeti hazırlıyorum.
Aa, pikniğe mi gideceğiz?
Evet.
Ela'yı da çağırabilir miyim?
Hmm, yok. Ela gelmesin.
Hı?
<laughs> Şaka yaptım. Ela'lar da geliyor.
Babam?
Ee, baban çok erken işe gitti. Hadi sen hazırlan.
Ben bakarım.
Tamam.
Pikniğe gitmeye hazır mısın?
Hemen geliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçin geçin içeri. Benim de hazırlıklar bitmek üzere.
Tamam.
Ne demiştim sana? Şimşek Çakar'a güven, gerisini merak etme sen. Artık yuvamızdayız. <laughs>
Sayende patron. Ben biraz uyuyacağım patron. Uzun yoldan gelince
Uyumak yok, uyumak yok. Bizim bir amacımız ve çelik gibi irademiz var. O sandığın içindeki neyse gidip ellerinden almamız lazım. <laughs>
birazcık da mı uyumayalım?
Benim iradem çelikten ama seninki kağıt helvadan.
Kağıt helvanın da mı çok uykusu gelmiş?
Evet, mışıl mışıl uyumuş kağıt helva.
Hadi hazırlan, çıkıyoruz.
Bir, iki, bir. Bir, iki, bir, iki. Daha hızlı, daha hızlı. Evet. Bir, iki, üç, dört.
Neden bir iki diyorsun Sansar? Bir iki demelisin.
Televizyondaki adam öyle diyordu. Konuşmak yok, spora devam. Bir, iki.
Benden bu kadar. Ay.
Tembellik yapma Porsuk.
Nedenmiş?
Hadi ama az kaldı.
Sabahtan beri az kaldı diyorsun. Ben eve gidiyorum. Eve gidip güzel bir duş alıp dinleneceğim.
Olamaz. Sen de mi?
Mış mış.
Tamam, gidip dinlenelim o zaman.
Plan basit. Uyku yok, uyku yok. Eve giriyoruz, uyumuyoruz. Sandığın içindekini alıyoruz, uyumuyoruz. Eve dönüyoruz, tam orada uyuyoruz.
Çok güzel planmış.
Hadi, hadi, hadi.
Aa bak burası güzel. Şuraya yerleşelim mi?
Tamam olur.
Hı, şunu da açalım. Olur.
Porsuk, Pırdino bakın. Tarıklar buraya gelmiş.
Oho, yaşasın. Onlar evde yokken bol köpüklü bir banyo yaparım. Sonra da televizyon izlerim. <laughs>
İyi ama onlar buradaysa eve nasıl gireceğiz?
Hmm, güzel soru.
Tarık!
Ne yapıyorsun sen? Bizi görecekler.
Başka şansım yoktu.
Biri Tarık mı dedi?
Bilmem.
Şu çalılara bak.
Sansar bu. Hemen gidip bakalım.
Hı hı.
Sansar, burada ne yapıyorsunuz?
Spor yapmak için geldik.
Eve dönüyorduk ama anahtarımızın olmadığını anladık.
Eve nasıl gireceğiz?
Sizin için anahtarı paspasın altına bıraktım.
<laughs>
<laughs>
Tarık, geri dönmeliyiz.
Evde görüşürüz.
Evde kimse yok galiba. İçeri bak cıvkın.
İçeride kimse yok patron. Kapıyı da kilitleyip gitmişler.
Güzel. Aç kapıyı aç.
Evim evim güzel evim. Sonunda geldik. <laughs> Sen de yoruldun değil mi Pırdino?
Hı hı.
Sansar amcan çok yordu bizi bugün.
İşte burada.
Aklımı seveyim cıvkın. Anahtarların yerini buldum. Paspasın altında. Hadi gidip alıp girelim yürü.
Hı? Patron, ne yapıyorsun?
Gittiler mi diye dinliyorum. Gittiler.
Patron, Pırdino içerideyken girmek istediğine emin misin?
Şimşek çakar korkmaz. Kutuplardan belki ama genelde korkmaz. Hadi giriyoruz. Gel. Alt kattalar. Oh,
Porsuktan sonra sen de yıkanmak ister misin?
Hı hı.
Evet, porsuk yukarıda.
Ralala, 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 la. La la la.
Senden bile beter söylerim.
Ra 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 ram, ta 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 tam, ta tam, ta tam, ra ra ra.
Sus, gel odaya.
Ra la la, ra la la, La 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 la.
Pırdino ne yapmaya çalışıyorsun?
Şım şım.
Şimşek dünyanın diğer ucunda canım. Hadi aşağı inelim.
Hı, hı.
Tamam bakalım gel.
Burada hiçbir şey yok. Aşağıya bakalım.
Tamam oraya da bakalım. Gördüğün gibi hiçbir şey yok.
<laughs> Yıkanmayı çok seviyorum. <laughs> Tertemiz oldum. <laughs>
Her şey çok güzeldi.
Nasıl sürpriz yaptık size ama?
Harikaydı.
Yavaş yavaş toparlanalım mı?
Tamam.
Hı? Hadi o zaman.
Ben seni kanepede uyu diye mi getirdim? Kalk cıvkın kalk.
Arıyorum patron, arıyorum.
Şaşkın ki ne şaşkın. Benim de uykum var ama dayanıyorum işte. Ama hata bende. Herkesi kendim gibi çelik iradeli sanıyorum. Cıvkın bir baksana şuna. Ben sana ne diyeyim? Ben sana ne diyeyim ha? Ben sana ne diyeyim? İnsan şurada uyur mu?
Şimşek yine mi sen?
Ben ben. Evet. Az önce geldim. Siz şey yapın şey. Şey işte.
Şimşek, çılgın, yaklaşmayın.
Zaten uyuyorlar. Olamaz. Sadıklar geldi. İşte şimdi mahvolduk. Ne yaparız, ne deriz?
Nasıl? Eğlendin mi bugün?
Hem de çok.
Tamam tatlım. Hadi sen keyfine bak. Ben de eşyalarımızı yerleştireyim.
Tamam anneciğim.